Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evde çok güzel, çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz yanık tereyağlı banana bread yapacağız. İlk önceliğimiz yağı ocağa koyup yakmak, daha sonra da önceden ısıtılmış fırınımızı hazırlamak. Fırınım yüz yetmiş derece fanlı alt üst ayarda olacak. Açabilirsiniz. Ev tipi fırınlar hemen hemen on on beş dakika içerisinde ısınıyor. O yüzden ikisini aynı anda yaparsanız sizin için çok daha kolay olur. Bu sırada iki tane muz, üzeri için de isterseniz bir tane daha muz kullanabilirsiniz. Tarifte kullanacağım şeker ölçüsünden bir miktar muzumun içerisine alıyorum. Muzumu çatalla ezip bir beş dakika kadar bekletiyorum. Muzumu güzelce ezdim. Bunu bir beş dakika kadar bekletirken o sırada hemen yağlı kağıdımızı koyalım. İsterseniz yani şu şekilde kesip bir de şöyle alıp da koyabilirsiniz ama ben yapmayacağım. Gerek yok. Bunu bir tek brownie'de kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle büzüştürüyorum. Kağıdımı oturtuyorum. Bu sırada yağımı kontrol ediyorum. Yağım şöyle göstereyim sizlere. Bunu soğuması için arkaya tekrar alıyorum. Hatta bunu bir kasenin içerisine koyalım. Şimdi kekime başlayacağım. Bu sırada soğumuş olsun. En son yağı veriyorum. Yumurtamı kırıyorum. Şekerimi ekliyorum. Ve güzelce çırpıyorum.
Neler oluyor Mithat? Beni korkutuyorsun.
Durdur şu makineyi. Her yer köpük içinde kaldı. Yeter! Yeter!
Şimdi çırpıcıyla işim bitti. Unumu ekliyorum. Unumun içerisinde bir tutam tuz var. Unumu ekledim. Kabartma tozu ve karbonatımı ekledim. Vanilya özütü ya da vanilya çubuğu da kullanabilirsiniz. Alttan üste doğru güzelce karıştırıyorum.
Cevizimi ve çikolatamı elinizle de parçalayabilirsiniz. Benim çikolatalarım biraz büyük olduğu için keşke bez koysaydım altına. Cevizimi elimle bölüyorum. Biraz böyle cevizin ağzınıza diri diri gelmesi çok daha lezzetli kılıyor. Tabii ki yine de damak tadı, isterseniz daha ince halde kıyabilirsiniz. Şimdi bunları kaldırıyorum ve biraz muskat ekleyip harcımızı bitirelim. Şöyle ufak bir karışımla karıştırdıktan sonra yağımızı ekliyoruz. Hemen tek seferde eklemiyorum yağımı.
Fıtı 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 fıtı.
Artık dibinde tortusu. Bunu da ekliyorum. Belki daha önce yanık yağlı herhangi bir tatlı yemeyenler varsa şey diye düşünebilir, yanık yağlı mı yani diye. Yani gerçekten çok lezzetli oluyor. Şiddetle tavsiye ediyorum. Kamu spotu. Şimdi kekimizi artık alabiliriz. Bu kadar. Şimdi bunu buradan dökmem lazım.
İçerisine kapattın mı? Bir de
Kapat amına koyayım.
Tamam. Şimdi üzerine bir tane de muz ekleyelim. Böyle kesiyorum. Şimdi kek kar, e, kekimi artık karşıda değil. Fırına alıyorum. yüz yetmiş derece fanlı, e, fan, e, fan alt üstte kırk beş elli beş dakika arası pişecek. Herkesin fırını değişkenlik gösterebilir. kırk beşinci dakikadan sonra ya da kırkıncı dakikadan sonra kürdan testi yapalım. Ona göre, e, ilerleyebilirsiniz. Fırınıma alıyorum.